Haşr ayet on sekiz. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allah işlediklerinizden haberdardır. Haşr ayet on dokuz. Allah'ı unutan, Allah'ın da kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte doğru yoldan çıkanlar bunlardır. Ey iman edenler, imanın şartları belli. Bunu ehli sünnet ve Hanefiler Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, din gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, hesap gününe, cennete, cehenneme, kadere iman olarak nitelendirmişler. Bunu özellikle söylüyorum ki çünkü insanlar şimdi bazı bu iman kaidelerinin herhangi birisini kabul etmeme gibi. Çünkü var, biz kaderin var olduğuna iman ederiz. İmanın şartlarından birisidir. Örneğin işte bir, bir kısım ilahiyat profesörleri kaderin imandan olmadığını iddia ediyorlar. Böyle söylüyorlar. Veyahut da ahiret gününe, yani hesaba çıkacağına inanmak, mahşere inanmak, cennetin ve cehennemin var olduğuna inanmak, bunlar normalde gelecekle gaybi olan şeyler olduğundan bir kısım böyle, ama onlar da kendilerince Müslüman olduklarını söylüyorlar ama bunlara ne yazık ki inanmayanlar var. İşte bunlar iman edenler sınıfından olmuyor. Yani bir kimseye biz iman edenler sınıfından görebilmemiz için imanın şartlarını kabul ettiği gibi bütün Kur'an'ın herhangi bir harfi dahil hepsini de kabul edip iman etmesi gerekiyor. Onlar ancak iman etmişler sınıfına giriyor. Ve Cenab-ı Hak ardından imandan Allah'tan korkun diyor. Buradaki korkma insanları takvaya davet etme. Yani Allah'ın normalde burada korku hani bir kimsenin böyle zalim bir kimseden korkması gibi değil. Veyahut da bir imparatordan korkması gibi değil. Veyahut da bir devlet başkanından korkması gibi değil. Buradaki korku Allah'a yaklaşmayla alakalı, takvayla alakalı. Ve herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın.
Ve tefekküre sevk ediyor Cenab-ı Hak. Diyor ki o yarın için dedi mahşer günü, o hesap gününe ne hazırladığına bir bak. Kendini tefekkür et, düşün, analiz et. Sen o mahşer gününe ne hazırladın? Devam ediyor. Yine Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allah işlediklerinizden haberdardır. Yani senin yaptıklarını, yaptığın her şeyden Allah haberdardır. Allah görür, işitir. Allah gördüğünü, işittiğini melekleri vasıtasıyla yazdırır. Allah'ın gözünden kaçan bir şey yoktur. Allah'ın görmesini engelleyecek herhangi bir şey yoktur. Allah'ın duymasını herhangi bir şekilde engelleyecek herhangi bir şey yoktur. Sizin işlediklerinizden Allah habersiz değildir. Her ne yaptıysan saklı, gizli, meydanda her şeyden Cenab-ı Hakk'ın haberi vardır.